Orijinal yoga sisteminde uygulanan teknikler çok etkili bir zayıflama aracıdır. Yoga Akademi'de verilen orijinal yoga sistemi teknikleriyle günümüzde birçok kişi sağlıklı bir şekilde zayıflayabilir. Zayıflamak bir de sağlıklı olmalıdır. Yani çoğu zaman görüyoruz ki diyetlerle, çeşitli suni yollarla insanlar zayıflayıp tekrar kilo alabilir. Ama orijinal yoga sistemi düzenli uygulanırsa kişi sağlıklı ve kalıcı bir zayıflama kazanabilir. Çünkü orijinal yoga sisteminde uygulanan nefes, hareketler, odaklanma teknikleri, çakra ve biyoenerji teknikleri insanın vücudundaki genel dengelerin oluşmasına, gelişmesine yardımcı oluyor. Yani genel dengeler gelişince vücutta, vücut kendiliğinden suni çaba olmadan zayıflamaya başlar. Ve vücutta mevcut olan kilo boy dengesi gitgide ortaya çıkar. Kişi bir süre sonra düzenli çalışmalar sayesinde doğal olarak fazla kilolardan kurtulur ve kendi kendine has, yapısına has bir kilo boy dengesine ulaşır. Ondan sonra orijinal yoga sistemi düzenli uygulanırsa bir de kişi kilo almaz, fazla kilolara maruz kalmaz ve bu şekilde de sağlığını kaybetmez. Böylece orijinal yoga sisteminde uygulanan tekniklerle kalıcı ve sağlıklı bir zayıflama ortaya çıkar ve kilo dengenizi mükemmel bir şekilde kazanabilirsiniz.